Evet, bugün sizlerle birlikte The Classroom oynayacağız. Bu oyun sesimizi dinliyor. Ben zaten bir tane video çekmeye çalıştım ama videoda ses yok. Sesi kapatmışım. Aynen. Oyuna başladık. Bu ne?
Gonna need my flashlight.
Flash. Ne oluyor? Ha, bu mouse'la hareket ettiriyormuşuz. Tamam. Mister Tips on missing. Çocuklar kayboluyor. Gizemlice çocuklar kayboluyor gibi bir şey yazıyor. Öğrenciler... Bilmiyorum valla. Left button for break. Açmaya kıracağım galiba. Ne? Heh. Ya çok kötü bir mekaniği var ya. Çıkacağım. Çıktım. Çıktım. one K. Vallahi hiç anlamıyorum. Tamam. Alamadım. Danger level sıfır.
Environment, and it's important to be aware of the signs that indicate the presence of entities.
Ne?
If you encounter flickering.
Bu ne oğlum?
O ne oğlum?
Bir şey gelirse şey yapayım. Vallahi çalışamadım ya. Dolabın içi. Ha, az önceki dolaplar içinde bir şey mi var dolap, dolapların? Aa, oğlum konuşan acelemiz yok yani. Sen gel. Gel gel. Sen kapıdan geçebilir misin? E sen geçemiyorsun ki kapıdan. Yani geçemiyorsun ki kapıdan. Al. Aa, kal içeride. Tamam, yaptım. Bu ne?
I wonder what this is for.
Ne buldum ben? E, asansör kapısı. Asansör de dibimde, ben çıkıyorum. Onları Bir an Kanye West'in müziği çalmaya başlayacak sandım. İşte bu. The library room. Bu ne? Ananı s**. Ananı s**.
Beni mi öldürsene aga sen ya. Ne? Normal sesten ne anlıyormuş? Bu ne? Burada timer mı? Bu, bu, bu lazım. Hiç vurmuyorum çünkü bu bildiğim kadarıyla ses çıkartıyor bayağı. Duymamıştım. Anne!
What the hell?
Balonlu s-
Yok burada çocuk izliyor ya.
Anne. Rooms'a geldim işte bu ya. Birkaç sıkıntı oldu. İkinci gündeyiz şu an. Bak da bakayım. Full Rooms'taydık değil mi? Ne oluyor oğlum? Yetecisi yeterli. Galiba video bitti.